Baştan sona sağlıktan herkese merhaba sevgili izleyiciler. 17 Kasım Dünya Prematüre Günü. Türkiye'de her 10 bebekten biri prematüre doğuyor.
Anne karnında gelişimini bebekler 40 haftada aslında tamamlıyorlar. 37 haftadan önce doğan bebekler prematüre bebekler, yani erken doğan bebekler olarak adlandırılıyor. Örneğin ülkemizde de artık başarıyla 24 haftadan itibaren bebekler yaşatılabiliyor. Ama tabii anne karnında ne kadar az kalırsa bebek, yoğun bakım ünitesinde de o kadar uzun kalması gerekiyor.
Normal zamanda doğan bebeklere göre prematüre bebeklerin ne gibi farklılıkları oluyor?
Bir kere gelişimlerini tamamlamamış oluyorlar. Özellikle akciğer, göz ve diğer bütün organlar, beyin, bunların gelişimleri tamamlanmadan doğdukları için bunları kuvöz adını verdiğimiz, aslında onların anne karnının taklidinin yapıldığı bir bakım şeklinde bu bebeklerin büyütülmesi gerekiyor. Gelişimlerini tamamlamaları gerekiyor. Tabii bu kolay bir şey değil. Hem hekimlerimiz hem hemşirelerimizin çok uzman olduğu konular olması gerekiyor. Küçücük bebeklere müdahaleler yapmak kolay olmuyor. Bir yandan da bu bebekler hem yaşam riski taşıyorlar hem de ömür boyu kalabilecek bir takım engel ve hastalıklara da maruz kalabiliyorlar potansiyel olarak.
İlknur Okay, prematüre bebeklerin 2 yaş civarında akranlarını yakalayabildiğini belirtiyor.
Bizde düzeltilmiş yaş diye bir kavram var. İlk 2 yıl doğması gerektiği yaşa göre aslında aya göre hesaplanıyor. Örneğin 6. ayında kronolojik olarak olan bir bebek 2 ay erken doğduysa 4 aylıkmış gibi değerlendiriliyor. Bu yaklaşık 2 yaşına kadar bu şekilde devam ediyor. 2 yaş civarında da akranlarını yakalaması bekleniyor bu bebeklerin.
Prematüre bebekler akranlarını 2 yıl içinde yakalıyor ama tabii bu süreç içinde ailelere de destek gerekiyor. İşte El Bebek Gül Bebek Derneği bu destek için ailelere bir kitapçık hazırladı.
Öncelikle anne baba ruhen sağlıklı olacak ki bebek teslim edildiğinde ona gayet güzel bakabilsinler. Bunun için yeni bir kitabımız var örneğin. Burada Dünyanın En Minik Kahramanları kitabımızın adı. Ailelerimizin gerçek yaşadıkları öykülerden yola çıkarak hazırladık. 11 tane öykü var içerisinde. Yeni anne baba olacaklara da ışık tutmasını istiyoruz. Onlara öncelikle umutlu ve cesaretli olmalarını tavsiye etmek istiyorum.
Kasım ayı pankreas kanseri farkındalık ayı sevgili izleyiciler. Genelde pankreas kanseri belirti vermiyor sanılıyor ama bazı hastalık grupları var. Bunlar maalesef daha yüksek risk grubunda.
3 grup var. Bunlardan ilki 50 yaşının üzerinde ilk defa diyabet tanısı alan, ki bu ailede diyabet olsun olmasın önemli. İkinci grup bizim pankreasın kistik tümörleri dediğimiz hastalar. Bunlar normalde bizim pankreasın kanser oluşmadan yakalayabildiğimiz aslında öncü lezyonlarını içeren bildiğimiz tek grup. Pankreasın da belli türdeki kistlerinde daha henüz kanser gelişmeden bunu saptamak ve o kisti aslında ortadan kaldırarak oluşacak tümörü engellemek mümkün. Siz bir MR ya da endoskopik ultrasonla baktığınızda kist bulabilirsiniz ama bu kistlerin içinde zararsız ve basit olanlarla işte bizim kanser öncüsü olabilecek Olduğunu düşündüklerimiz birbirinden mutlaka bir uzmanın ayırması gerekiyor.
Profesör Doktor Mert Erkan, safra kesesi taşı ameliyatı sonrası hastanın şikayetleri geçmiyorsa mutlaka ileri tetkik edilmesi gerektiğini belirtiyor.
Üçüncü grupta gene çok sık karşılaşılan bir durumu kapsıyor. Yemek sonrası ağrı, hazımsızlık gibi şikayetlerle gittiğinde safra kesesinde taş saptanıp ameliyat edilen hastalar. Normalde bu taş eğer bu şikayetlerin sebebi ise ameliyat sonrası bu şikayetlerin geçmesi gerekiyor. Bir grup hastada ameliyat sonrası bu şikayetler geçmez. Bunları mutlaka ileri tetkik etmek lazım. Safra kanalında kalmış bir taş yüzünden olabileceği gibi bazen de pankreas kanseri yüzünden olabiliyor. Çünkü şikayetler aslında iki grupta da çok birbirine benziyor.
Sevgili izleyiciler, dünyanın en etkin bilim adamları listesinin ilk %2'lik diliminde bulunan Profesör Doktor Mert Erkan, bakın bizi pankreas kanseri konusunda nasıl uyarıyor.
Tek başına bir cerrahi tedavi ya da tek başına bir kemoterapi ya da radyoterapi yeterli değil ama siz bunları doğru kombinasyonlarda bir arada kullandığınızda artık bizim hedefimiz %40 hastada 5 yıllık hastalıksız bir sağ kalıma ulaşmaya çalışmak. Korkmamaları gerektiğini söylemek istiyorum. Risk grupları içindelerse mutlaka semptomları ciddiye alıp bir uzman görüşü almalarında fayda var.
Evet sevgili izleyiciler, bu haberimizde ortodontik tedavideki yeni gelişmelerden bahsedeceğiz. Şeffaf plaklar artık hastalara birçok avantaj sağlıyor.
Geleneksel ortodontik tedavilerden farklı olarak braket ya da diş telleri kullanılmadan dijital ölçüler alınarak bilgisayar ortamında gerçekleştirilen simülasyonlar eşliğinde hazırladığımız şeffaf plaklarla gerçekleştirdiğimiz tedavi şeklidir. Özellikle çocuk hastalarda plak değiştirme sıklığı fazla olduğu için tedavi süresinde çok ciddi avantajlar sağlıyoruz. 5 ila 7 günde bir yeni plaklar taktırdığımız için hastalarımıza hızlı bir şekilde ilerleyerek başarılı sonuçlar alabiliyor.
Şeffaf plaklar çoklu plaklar halinde hastalara teslim edildiği için şehir dışından ya da yurt dışından gelen hastalar kolayca tedavilerini devam ettirebiliyor.
Hastalara birden çok fazla plak teslim ediliyor. Bu şekilde hastalar bunları sırayla kullanıyor. Kullandıktan sonra biz bazen online randevular da gerçekleştirebiliyoruz hastalarla. Bu randevular esnasında tedavinin hem gidişatı denetleniyor hem de yapılması gerekenler, süreleri, tedavinin süresi, bazen plak kullanım süreleri değiştirilebiliyor, sıklıkları değiştirilebiliyor. Bu şekilde müdahalelerde bulunabiliyor.
Şeffaf plak tedavileri her yaşta yaptırılabiliyor. 7'den 70'e kadar herkes ortodontik tedavi alabiliyor.
Özellikle çocuklarda 6 yaşından itibaren biz bu tedavi uygulayabiliyoruz. Bunun dışında erişkinlerde herhangi bir yaş sınırı bulunmuyor. Yemek yerken hastalar şeffaf plakları çıkarttıkları için herhangi bir yemek kısıtlaması olmuyor. Bununla birlikte diş fırçalarken de yine çıkarmalarını isteniyor hastaların. Bu da hem diş fırçalamayı hem diş ipi yapmayı kolaylaştırıyor. Öte yandan hastalar özel günlerinde plaklarını çıkartıp düğün, mezuniyet gibi aktivitelerde plak tedaviye kısa bir süre ara verip ondan sonra tekrar devam edebiliyorlar kullanmaya.
Evet sevgili izleyiciler, biz bugün de baştan sona sağlık programımızın sonuna geldik.
Eğer bize soru ve görüşlerinizi iletmek isterseniz aşağıda yazılı mail adresimize maillerinizi gönderebilirsiniz. Tekrar görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.